Merhaba arkadaşlar. Biz Deniz'le birlikte ablasına bir sürpriz hazırladık. Ama haberi yok. Şimdi onu çağıralım ve sürprizimize başlayalım. Mira!
Ne oldu?
Gelir misin kızım?
Ne oldu?
Yine şu her şeyi ortalıkta bırakmışsın. Şu kutunu ortadan kaldırır mısın lütfen?
Aa, ben bu kutuyu ben getirmedim ki bu kutuyu.
Niye burada o zaman?
Bilmiyorum.
Ne var ki içinde?
Bakalım. Acaba ne var? Bir kağıt. Ne yazıyor? Anne okur musun?
Ver bakalım. Aa. Merhaba Mira. Nasılsın? Sana bir değil, iki değil, üç değil, tam dört sürprizim var. Ama bunlara ulaşmak için ipuçlarını doğru yanıtlaman gerekiyor. Hazırsan başlayalım. Birinci ipucu. Arka sayfada. Çevir bakalım. Hmm, neymiş bakalım. Bayramlarda dağıtılır, herkes bayılır. Aman çok yeme, dişlerin ağrır. Ne ki bu?
Bakalım bir düşüneyim. Hmm, şeker.
Şeker. Nerede var bizim evde şeker?
Burada. Bakalım. Aa, bunun içinde de bir kağıt var anne. Hoppa, hadi oku.
Ver bakalım. Evet bildin. Hadi devam et. İkinci ipucunun olduğu yerde seni ilk sürprizin de bekliyor. Beyazdır rengim. Gerçek olsam çok güzeldir kokum.
Hmm. Beyaz çiçeğimiz.
Evet ama gerçek değil galiba. Çünkü diyor ki gerçek olsam çok güzel kokarım.
Aa.
Bak bakalım.
Çiçeğimiz gerçek.
Biraz sessiz olur musunuz küçük beyefendi?
Oldu Maria.
Aa,
Maria deniz kızı oyuncağım.
notun yok mu?
Bakalım. Nerede not? Not nerede acaba? Burada. Hadi oku.
Bir not daha çıktı.
Burada dursun. Hadi ya. Ne güzel.
Evet bildin. Al bakalım sürprizini. Diğer sürprizini istiyorsan bul bakalım diğer ipucunu. Yemek yenir üstünde, bense onun altında. Çok mu komik?
Yemek masası.
Evet.
Mutfağımıza gidelim. Burası.
Aa, notum da burada. Aurora.
Bakayım. Oo, bunlar ne?
Prenseslerim. Sipariş vermiştik kargodan. Kargodan geldi bunlar. Hmm, çok güzel.
Bakalım diğer sürpriz neymiş? Bunu da bildin. Şimdi diğer ipucunda. Tomurcuk oldum kaldım. Annem merakla bekler onu. Açınca ben de olurum beyaz bir yaprak.
Oh.
Beyaz orkidemin açmasını bekliyorum değil mi?
Aa, Bella. Bella çıktı.
Hmm, not da mı var yine?
Evet, hadi oku.
Ver bakalım.
Bu da sadece on bilmece. Soru.
Evet, son sürprizi hazırsan son ipucun da hazır. Denizim ben deniz, çok da hoşlanmam onda yatmaya.
Hmm.
Hmm, deniz nerede yatmaktan hoşlanmıyor?
Bu sepetinde.
Öyle mi? Ver bakalım neymiş? Aa, burada bir sefer bir şey çıkmadı. Evet, çok iyi iş başardın. Ve sonuncu sürprizi de hak ettin. E nerede o zaman sürprizin? Bak bakalım altına. Belki orada bulursun beni.
Bunun altı. Mulan. Yine not da var. Mulan.
Mulan mı?
Evet. Burada prenseslerin oraya koyalım.
Hmm.
Mulan. Hepsi.
Tamam, bütün hediyelerini buldun. O zaman bunu diğer arkadaşlarının yanına getir. Bak bakalım orada ne var? Bunların diğer arkadaşları nerede?
Hmm.
Onları da al istersen birlikte gidelim. Diğer arkadaşlarının yanına.
Tamam. Gidelim. Oyun odamda olabilir. Aa, ışık açık. Aa, Rapunzel elbisem gelmiş.
Aa,
Çok güzel. Tacı da var.
bakalım nasılmış.
Giyebilir miyim?
Hı hı. Şöyle bir dön.
Çok güzel oldun. Evet, Mira bu sene de doğum gününde Rapunzel olmak istedi. Biz de onun için şimdiden Rapunzel elbisesini aldık. Ayakkabılarını da göstermek ister misin?
Evet.
Rapunzel ayakkabıları da var. Her sene bir prenses oluyor. Geçen sene Elsa olmuştu.
Elsa.
Bu sene Rapunzel oldu. Seneye bakalım ne olmak isteyecek. Daha doğum gününe de çok var gerçi de.
Şimdi.
Evet, şimdi oyuncaklarımızı gösterebiliriz.
Evet, ilk önce Ariel'den başlayacağım. Hop. Açtık. Şuradan yırtalım. Buradan çıksın. Evet, kenarda dursun. Şimdi Ariel'i çıkartalım. Çok güzel bir kız.
Evet, Mira bütün prensesleri toplamak istedi.
Evet. Bu da şurada dursun. Şimdi Aurora'yı açacağım. Bu da kenarda dursun. Şimdi Aurora'yı çıkartalım. Aurora da çok güzel bir kız. Bu da dursun. Bunu da koyalım. Şimdi Bella'yı açacağım. Bu arkasını da yırtalım. Bu da dursun. Evet, Bella'yı da çıkarttık. O da çok güzel bir kız. Ve şimdi Mulan'da.
Evet, bunu da koyalım buraya. Bunları da çıkartalım. Bulan da çok güzel bir kız.
Evet, hepsini şimdi şöyle dizelim.
Bakın bu eteği böyle.
Mulan'ı çok istemişti.
Evet. Bulan'ı çok istemiştim. Bella, Aurora, Ariel, Yasmin, Rapunzel, Tiana, Pamuk Prenses, Cinderella, Merida ve Kokantos. Hepsi burada. Bunların kıyafetleri çıkartalım mı?
Nasıl çıktığını bir tanesini göster. Hepsi klipsli bunların.
Evet ama Rapunzel klipsli değil. Şu da klipsli değil. Şunu çıkartalım.
Bütün Disney prensesleri burada mı?
Elsa yok.
Elsa büyük bebeğim var.
Evet. Burada Elsa fotoğrafı var.
Kardeşin içeride ağlamaya başladı. Hadi göster de hoşça kal yapalım.
Tamam.
Evet, klipsi kenardan açılınca kıyafeti bütün çıkıyor. Ve eteği de var üstünde küçük bir parça. Kolaylıkla çıkarılıp giyinilebilen bir oyuncak bunlar. Çok eğlenceli ve çok güzeller.
Evet.
Evet, şöyle tekrar gösterelim.
Bir gün bunlarla da kıyafetleri karışmış videosu çekeceğiz.
Evet, hadi hoşça kal yapalım.
Evet. Videomuzu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hepinize bay bay.
Şöyle bir gel de görelim seni nasılsın.
Görüşürüz. Hoşçakalın.
Bir dön bakalım etrafında. Biraz büyük mü? Tarlatanı da var aslında ama Mira giyinmek istemedi onu. Böyle de kabarık aslında. Gerek yok. Hoşça kal. Görüşürüz.
Videomuzu beğenmeyi ve abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hepinize bay bay. Görüşürüz.